Aracımız 2011 model dfm succe 1.6 motor. Müşterimiz Bursa merkezden geldi. Aracımızın başta şikayetleri, müşterimiz aracına yeni debriyaj seti değişimi yapmış fakat arabası kalkışlarda titreme yapıyormuş. Harici olarak aks taraftan da yağ kaçağı mevcut. Bunları ustamız tespit etti. Şimdi aracımıza yapılan işlemleri hep beraber izleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bir like atarsanız, hala da kanalımıza abone değilseniz Bilal Usta için kanalımıza abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. İşlemlerimize başlamadan önce aracımızı oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. Daha sonra aracımızın elektrikle bağlantısını kestik. Akümüz komple çıktı. Şimdi akümüzün bağlantı ayağını söküyoruz. Onluk 4 tane cıvatası bulunuyor.
Üst taraftan şanzımanımızın etrafını açmaya devam ediyoruz. Geri vites müşürü soketimiz çıkartıldı. Vites kolları, vites halatları söküldü. Sekmanlı arkadaşlar. Yukarı doğru kanırtıyorsunuz, çıkıyor. Daha sonra şanzıman üst sıra cıvatalarından birkaç tanesini söktük. Debriyaj merkezimiz sökülüyor.
Ali tabanca çek, lastikleri sök.
3 tane bağlantı cıvatamız mevcut. 13 lokma küçük cırcırla kolaylıkla sökebilirsiniz.
İzinli olduğun bir gün getirirsin abi ya.
Üst taraftan şanzımanımızın etrafını boşalttık. Şimdi aracımızı kaldıracağız. İşlemlerimiz alt taraftan devam edecek. Alt motor koruma sacımız sökülüyor. Salıncak bağlantı somunumuz söküldü. Aks kafası somununu da söktük arkadaşlar. Bu arada aracın fren balataları bitik. Araç sahibine bilgisini vereceğiz. Onay verirse fren balataları da değişecek.
Sağ ol. Dur. Kaydır sen kafayı.
Her iki aks kafası da boşa çıkartıldı. Şimdi aracın şanzıman yağını boşaltıyoruz.
Tam burada bir tane tıpa var. Buradaki tıpadan.
Sol aksımız söküldü.
Şey ver. Havalı cırcır. Onun uzun lokmayı ver bakayım.
Aks körüklerinde herhangi bir problem gözükmüyor. Sağ aksımızı sökerken burada bir bilyalı bağlantı ayağı var arkadaşlar. Oradaki cıvataları söküp o şekilde çıkarıyoruz. Marş motoru cıvatalarımız sökülüyor.
Çöp atılsaymış.
Kilometre okuyucusu soketimizi çıkardık. Şanzıman kirkosunu motorumuzun altına yerleştirdik. Şanzıman sıra cıvatalarını sökeceğiz. Üst taraftan şanzıman bağlantı cıvatamız söküldü. Şanzımanımızı bu şekilde aşağıya doğru sarkıttık. Şanzımanın üzerinde bulunan bu bağlantı ayağımız da sökülüyor.
Motor kulağı bağlantımız söküldü. Arka tarafta son bir civatamız kaldı. Tam şu noktada. Son civatamız da söküldü. Şanzımanımız motordan ayrılıyor. Şanzımanımızı indirdik. Baskımız sökülüyor.
Baskı değişmiyor arkadaşlar. Baskı yeni değiştirmiş müşterimiz.
Volanımız kontrol ediliyor. Krank çevriliyor. Volanımız söküldü, kontrol edildi. Şimdi tornacıya götüreceğiz. Kurtarırsa torna yapılacak. Eğer kurtarmazsa volanımız değişecek. Volanımız geldi. Tornada işlem gördü. Problem giderildi. Volanımızı takıyoruz. Bir tane civatasını tutturduk. Diğerlerini takıyoruz tam.
Ne onun adı? Adı ne? Adana.
Baskımız takılıyor. Baskıyı takarken merkezlemeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Merkezlemeyi düzgün yapmazsak şanzımanı yerine oturtamayız. Merkezlememizi yaptık. Civatalarımız sıkıldı. Şanzıman temizliğimiz tamamlandı. Debriyaj çatalı temizleniyor.
He?
Güzel güzel Ahmet, bastırarak.
Nasıl yapması gerekiyor göstersene biraz.
Adam gibi fırçalaması lazım. Böyle yalandan fırçalamayacak. Bildiğin sürtecek abi.
Senin gibi yani.
<laughs> Yani.
Kıvılcım çıkartması lazım.
Aynen.
Ama yangın çıkar. Benzin.
Kedi parça. Serkan. Erkan abi.
Yeni debriyaj bilyamız takıldı. Ses yapmaması için. Grease de uyguladık. Şanzımanımız takılıyor. Debriyaj çatalı toz körüğümüz önemli arkadaşlar. Temizliğini yaptık. Tekrardan yerine taktık. Eğer toz körüğü olmazsa buradan toz, yağmur, çamur, yağ alır ve debriyaj bilyanız çok çabuk bozulur. Şanzıman sıra civatalarımız takılıyor.
Kirliydi, temizledim.
Marş motorumuz takılıyor. Yerine oturttuk. Şimdi civataları takılacak. Alt taraftan şanzıman sıra civatalarımızın montajı tamamlandı.
Var var.
Şanzıman kulağı bağlantı ayağımız yerine takılıyor. Şanzıman kulağı bağlantı ayağımız takıldı. Şanzımanımızı yine şanzıman kirkosu yardımıyla yukarı kaldırdık. Şanzıman kulağı bağlantısını da yaptık. Şimdi şanzıman kirkosunu aracın altından alıyoruz. Şanzımanımız yerinde şu an. Motor kulağı bağlantımız yapılıyor. Diğer yandan sol aksımız yerine takıldı.
Tamam.
Salıncak bağlantısı yapılıyor.
Bekle, çek elini.
Sağ aksımızı da yerine taktık.
Aman diyeyim bak.
Bağlantılarımız yapılıyor. Bilyalı bağlantı ayağı civataları takılıyor.
Buradan çekebilirsin. İki tane cıvatası var, altı üstü.
Aracın fren balataları da değişecek.
متجوز؟
Yeni balatalarımızı takarken kaliper pistonunu bu şekilde aparatla geriye doğru ittiriyoruz. Yeni fren balatalarımız takıldı. Fren kaliperimizi takıyoruz. Buradaki saclar önemli arkadaşlar. Bunlar kaybolursa balata ses yapar.
Aracımızın test sürüşünü yaptık. Ustalarımız aracın sağ aksının bozuk olduğunu tespit etti. Sağ aksımız değişecek.
Bak bu bilye de dağınık. Aynı zamanda galiba bulamamışlar parçayı. Kaynatmışlar akisi. Şu pulu. Normalde kaynaklı değil bu. Geçme, sıkı geçmedir. Ses duyuluyor mu?
Evet.
Tamam. Bir de kafa bozuk. Tamam, bunun komplesine bir bakalım.
Evet, aksımız tamirden geldi.
Akisin kafası değişti. Yalnız akisin komplesi yok. Olmadığı için başka bir akisten bizim tornacımız bunu kesti sıfır akisten kendi kafasını kullandı. Çünkü yok parçası. Olmadığı için bir de yenisi de 4-5 milyar. O yüzden gerek duymadık. Böyle daha uygun, daha maliyetli sıfır ayarında oldu. Buradaki bilyamızı da değiştirdik. Şu zaten bozuktu, hırıltı yapıyordu. Çevirip göstermiştik sanırım.
Evet.
Tamam. Akisimiz tamam şu an. Montaja devam.
Sağ aksımızın tamiratı yapıldı. Tekrardan aracın üzerine taktık. Şimdi aracın şanzıman yağını koyacağız. Üstten koyuyoruz arkadaşlar. Aracımızın üst tarafı toparlanıyor. Akümüzü yerleştirdik. Akü bağlantı ayağı takılıyor. Akü sabitleme ayağı da diyebiliriz buna. Hava filtre kazanımız takılıyor. Debriyaj merkezimizi taktık. Vites kolları takıldı. Alt taraftan da işlemlerimizi tamamladık. Şimdi aracımızı indireceğiz, çalıştıracağız, test edeceğiz. Herhangi bir sıkıntı var mı? Kontrollerini yapacağız. Ve araç sahibine sıkıntısız bir şekilde teslim edeceğiz.
Aracımız test sürüşünden geldi. Kemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nedir görüşleriniz? Aracın problemleri gitti mi sizce?
Test sürüşünü yaptık. Daha önce de test sürüşü yapmıştık zaten. Toparladık aracı. Sağ akstan ses geliyordu böyle. Bilyası falan dağınıkmış. Tekrardan söktük. Aks kafası değişti. Rulman değişti. Şu an yine test sürüşümüzü yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Aracı yüksek hıza da çıkardık. Problem yok. Kavraması güzel, gidişi güzel. Vites geçişlerinde hiçbir sıkıntı yok. Araba tamam. Müşterinin şikayetlerini giderdik. Bir sıkıntısı yok.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.